Tüpraş'la Petrol İş arasında imzalanan sözleşmeye işçiler büyük tepki gösterdi. Sözleşmeye göre işçilere ilk altı ay için yüzde otuz beş oranında yapılacak olan zammı kabul etmeyen Tüpraş işçisi rafineri önünde toplandı. Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Başkanı Bülent Sarı, Derince Belediye Başkanı Sertif Gökçe, Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Gençlik Kolları Başkanı Hayri Zorer ve C H P'li yöneticilerin de Tüpraş işçisine destek verdiği süreçte polis ekipleri de çevrede güvenlik önlemi aldı. Nokta T V mikrofonlarına özel açıklamalarda bulunan Tüpraş işçileri ise bizim tasvip etmediğimiz bir zammı kimse bize dayatamaz dedi.
Şu an psikolojiniz nasıl?
Şu an bitik haldeyiz yani.
Sözleşmeye nasıl bakıyorsunuz?
Bizim açımızdan kabul edilebilir bir sözleşme olmadığı için zaten şu an bu haldeyiz. Tüpraş hak ettiği yerlerde değil maaş konusunda. Biz sadece hak ettiği yerlere gelmesini istiyoruz. Bu kadar ülkeye katma değeri olan bir işletme işçisine bu kadar uzak olmaması lazım. Son iki üç sözleşmedir üstünde olduğumuz işletmelerin altına düştük artık. Bizim aslında kızgınlığımız da bundan sebep. Yani herkes veriyor, bize gelince biz iki yüz sözleşmedir. Gerçekten yani hak ettiğimiz yerlerde değiliz.
Çok zor durumdayız. Bize dayatılan bu zulmü kabul etmiyoruz. Tüpraş işçisi çok geride kaldı. Hak ettiğinin çok altında rakamlarla maaş alıyor.
iki bin dört yılının Temmuz ayından beri zaten zam almıyoruz. E bu aylık enflasyonda zaten yüzde otuz geride olduğumuzu gösteriyor. Aldığımız zammı zaten kabul etmiyoruz. TÜİK gibi bir kuruluşun verdiği zamları toplasanız zaten yüzde otuz yapıyor. yüzde beş mi zam verdin yani bu kadar çalışana? Ülkenin göz bebeği dediğin stratejik bir bölgenin çalışanlarını mutlu edeceksin ki biz de seni mutlu edelim.
Ki o devirler geçti. Kazın artık ayağı öyle değil. Bu ülkenin işçi sınıfı uyanıyor. Bu ülkenin işçi sınıfı emeğini almak için birleşmeyi, mücadele etmeyi öğreniyor. Bundan korkun vallahi.
Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, ilçede hayata geçirilen hizmet ve projeleri kamuoyuyla paylaşmak üzere basın toplantısı gerçekleştirdi. Söz konusu toplantıda projelerinden bahseden Büyükgöz, Gebze'de sessiz devrim yaşanıyor dedi.
Bu kentte Cumhuriyet tarihinde ilk defa örneğini yaşattığımız bir hakikat daha yaşandı. Voleybol takımı kurduk, dört yıl önce kurduk ve dört yılda Efeler Ligi'ne çıkardık. Süper Lig'e çıkmış oldu.
Bu kentte ilk örneği, Kocaeli'de ilk örneği, Türkiye'de ilk örneği, kuruluş tarihinden itibaren dört yılda Efeler Ligi'ne çıkan bir takımı bu kente kazandırdık. Bunun bir heyecanı, bunun bir kabullenişi olmalı. Altyapıda ne hale geldik? Altyapıda iki bin on dokuz yılında Gebze'de günlük dört, yedi bin beş yüz günlük yedi bin beş yüz tane çocuğumuzun spor yapma imkanı vardı. O günlerde Gebze Belediyesi'nin sadece iki üç branşta bir faaliyeti vardı. Diğer taraftan da bir tane dahi lisanslı sporcusu yoktu. Peki bugün Gebze Belediyesi'nin iki yüz seksen civarında lisanslı sporcusu var. Ve otuz iki branşta spor imkanını Gebzeli gençlerle buluşturdu. Peki altyapıdaki gelişim nereye ulaştı? yedi bin beş yüz günlük çocuk sayısından bugün yetmiş beş bin çocuğumuz günlük spor yapma imkanına kavuştu. Laf geldiği zaman sanayinin başkenti derler. Laf geldiği zaman bilişimin en güçlü olduğu yerler. Ben şahsen son günlerdeki birçok duruştan, duyduğum üzüntüden dolayı bu cümleleri sarf etmek durumunda kaldım. Bizim cümlelerimizi alaya alanlar oldu. Geri geldik dedik, onlar başka türlü yorumladılar. Ama bunlar bu kente biz gayret ettik, çaba gösterdik. Her türlü özveriyi ortaya koyduk ve bu kentin kimliğine dair, bu kentin hatıralarına dair en önemli alameti farikası olan bir takımı ikinci lige çıkarma başarısını kimle yaptık? Biz Gebzeli hemşehrilerimizle beraber yaptık. Gebzeli hemşehrilerimizden aldığımız özgüvenle, onlardan aldığımız gayret cümleleriyle, onlardan aldığımız cesaretle yaptık. Zaman zaman kullandığım bir cümle var, yine tekrar ediyorum. Gebze'de sessiz devrim yaşanıyor. Bu kente yakışır mıydı? Kuzey Marmara Otoyolu'nun Gebze çıkışı yok. Şu anda Molla Fenari Köyü'nde çıkışın ağzı yapılmış, dört yüz metre tulde yol yapılmış, çizgiler çizilmiş, çıkmaz sokak olarak duruyor. Peki Gebze gibi bir kentin Kuzey Marmara çıkışı olmaz mı? Tabii ki projede varmış. Ama şu anda ne yapıyoruz? Dilovası'ndan çıkıyoruz, geri geliyoruz. Ya da Tepeören'den çıkıp ileri geliyoruz.
Gebze çıkışı o günkü iki bin on üçlerde kamulaştırma maliyeti yüksek gerekçesiyle ihaleden çıkarılmış. Çok şükür biz devlete bugünkü güncel değeri on beş milyar lira olan kamulaştırmada bir kuruş ödetmeden sorunu çözdük ve Ulaştırma Bakanlığı'nın önüne koyduğumuzda şaşkınlıkla baktı ve şu cümleyi sarf etti Ulaştırma Bakanı bana. Ya başkan dedi, bugüne kadar hiçbir belediye bize kılçıksız balık ikram etmedi. Dolayısıyla bize bunu yapmak borç oldu dedi. Tahir Başkan'a döndü, projesini sen hazırlat dedi, ben ihaleye çıkayım dedi. Sağ olsun hiç itiraz etmeden Tahir Başkan da ihalesini, e, proje ihalesini yaptı, bitti, onaylandı. Bir aksilik olmazsa ya bu ay ya da önümüzdeki ay Kuzey Marmara Otoyolu'nun bağlantı projesi ihaleye çıkıyor.
Çayırova Belediyesi ilçede vefat edenlerin yıl dönümünde Kur'an-ı Kerim tilaveti gerçekleştiriyor. iki bin on bir iki bin yirmi dört yılları arasında vefat eden kişilerin ailelerinin de davet edildiği sene-i devriye Kur'an okumalarından ilçe sakinleri de çok memnun.
Cümleten Allah razı olsun başkanımızdan, Bünyamin Çiftçi'den ve burada emek veren hocalarımızdan. Akrabanın akrabayı unuttuğu ahir zamanda bizleri unutmayan bir belediye başkanımız var elhamdülillah. Allah razı olsun. Çalışmalarını yakından takip ediyoruz. Gayret ediyor, koşturuyor, çalışıyor. Hamdolsun, sağ olsun, var olsun, eksik olmasın. Allah eksikliğini göstermesin inşallah.
Vallahi duyunca çok şaşırdım açıkçası ilk ben haber geldiği zaman. E, güzel bir uygulama olmuş. Allah devamını nasip etsin inşallah. Kendisine teşekkür ederiz. Sağ olsun e, cenazemiz olduğu gün bizzat kendisi de aradı. Bizzat kendisi de konuştu. E, yakından ilgilenmesi, bu şekilde e, duyarlı olması bizi memnun etti. Teşekkür ederiz.
Bir hoşuma gitti, bir hoşuma gitti. Allah Allah nasıl bir şey dedim yani. Bu kadar büyük bir vefa çok hoşuma gitti akşamdan beri. Geldik burada dinledik. Ayrıca çok memnun olduk. Allah düşünenden, uygulayandan, emeği geçenden herkesten razı olsun. Öyle vefa yaptıkları için. Çayırova Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyoruz.
Avrupa'nın en büyük doğal yaşam parkı Ormanya'da kurulan kuş halkalama istasyonu göçmen kuşların bilinmeyen özelliklerini gün yüzüne çıkarıyor. Yapılan çalışmalar bülbüllerin her yıl üreme döneminde Afrika'dan Kocaeli'ye geldiğini ve ortalama yedi bin beş yüz kilometrelik zorlu bir göç rotasını izlediklerini ortaya koydu.
Gördüğünüz bir bülbül.
Luscinia megarhynchos Latince adı. Ee, bülbüller ülkemizde yaz göçmeni olan türler. Yaz göçmeni ne demek? Yani üremek için ülkemize geliyor. Ee, ya da Avrupa'ya gidiyorlar üremek için. Yani yaklaşık e, ülkemizden üç bin beş yüz dört bin kilometre kuş uçuşu mesafede bulunduğumuz bölgede Kocaeli Ormanya'da üç bin beş yüz dört bin kilometre güneyde e, kışlıyorlar ve her yıl üremek için aynı lokasyona geliyorlar. Her yıl üremek için e, Ormanya'ya geliyor. Burada yavrular meydana getiriyor ve yavrularıyla beraber muhtemelen aynı bölgeye tekrar gidiyor. Ee, sağda gördüğümüz erkek kuş üç yaşında bir kuş. Solda gördüğümüz dişi olan bir kuş da en az dört yaşında bir kuş. Sağda gördüğümüz kuş ömrü boyunca yirmi iki bin beş yüz kilometre yol yapmış. Solda gördüğümüz kuş ise ömrü boyunca otuz bin kilometre yol yapmış. Muhtemelen otuz otuz bin kilometre minimum uçtu. Sadece göç için otuz bin kilometre uçtu. Yani diğer uçuşla beraber kırk bin kilometreye geçti ki bu da e, dünyanın etrafını, ekvatorun çevresinden daha fazla yol aldığı anlamına geliyor. Ebeveynleri tarafından besleniyor bu.
Kocaeli'nin Darıca ilçesinde bitişik ahşap evlerde çıkan yangın sırasında yanan evin tahta duvarı görevli iki itfaiye erinin üzerine düştü. Olayda şans eseri yaralanan olmazken itfaiye erleri büyük tehlike atlattı. Uzun süren çalışmaların ardından yangın kontrol altına alınarak tamamen söndürüldü.